Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. üç haftalık bir süreçte video atamıyordum. Affınıza sığınarak yüksek lisans başvuru sürecinde olduğumdan dolayı biraz işlerim yoğundu. Biz diğer sebebi ise de oynadığım eski ekibim şu anda oyunu bıraktılar. Oynamıyorlar. Ee, şu an oynadığım arkadaşım da bir senedir oyun oynamıyordu. Eskiden turnuvalar, yabancı site turnuvalarında başarı elde ettiğim bir arkadaşımdı. Bir senedir, bir sene sonucunda adam oyuna tekrardan başladı. O derece. Ee, bu video atamadığım süreçte oyuna bazı update'ler geldi. O, bütün silahları özet geçiyorum. Ee, bitirmişler neredeyse. Yani hepsine bir nerf gelmiş. Hepsi kötüleşmiş. Bunların arasından iki tanesi kullanılabilir derecede iyi. Biri Krig altı, şu anda onu konuşacağız. Diğeri ise de e, diğeri diğer videoda olacak. Arkası yanına da M P beşi aldım. M P beşe e, neden bu şekilde yaptığıma bakalım. Sound Suppressor, Tiger Spotlight kullandım. Rider Stock kullandım ve ellilik magazine Field Agent Grip kullandım. Field Agent sektiği için bu silah gerçekten kontrolü biraz zor. Onun için Field Agent şart. E, Barrel niye kullanmıyorum açıklayacağım. Niye Agency Suppressor değil Sound Suppressor, onu da birazdan açıklayacağım. İstatistiklerle birlikte Rider Stock'ta aim'e hızlı girmek için, yani bu silahla biraz hızlı olabilmek için kullandım açıkçası. E, Tiger Spotlight'ta bizim movement speed, yani hareket hızımızı arttırıyor. O yüzden kullandım. Krig sekizin attachment'larında da Agency Suppressor uzak mesafe silahı olduğundan dolayı e, bu dört barrel'ı, şurada gördüğünüz dört barrel'ı karşılaştırdığımda en iyisi e, en alttaki, zaten uzak mesafe silahı olarak kullandığım için tek takedown barrel e, elli bir metreye kadar vuruyor ama onun da e, time to kill'i, yani bu, daha yavaş öldürüyor. Yine en alttaki barrel'a göre, o yüzden en alttaki daha iyi. üç x zaten Allah'ın emri, altmışlık magazin, bir de Field Agent Grip kullanıyorum. Field Agent kullanıyorum. Hani uzak mesafede daha etkili bir e, aim alayım. Hani sekmesin, hiç sıfıra insin diye. Hemen M P beşi neden o şekilde kullandığımı açıklayayım. Arkadaşlar, burada üç tane M P beş yaptım. Biri sadece Sound Suppressor'lü, videoda olduğu gibi. Diğeri ise Task Force ve yani Barrel ve Agency Suppressor var. Diğerinde Barrel yok ve sadece Agency Suppressor var. Bunların arasında maksimum on on bir metre diyelim buna. Diğeri de yedi metre. Yani küsuratlarıyla birlikte işte üç metrelik, dört metre, yani üç buçuk metrelik bir fark oluyor. Sound Suppressor kullanıp sadece Sound Suppressor kullanmamız bizim neyimize yarıyor? Agency Suppressor'e göre kıyaslayalım. Yani şu şekilde. Zaten bakın, Aiming Down Sight Speed veriyor Sound Suppressor. Yani nişana daha hızlı girmemizi sağlıyor. O yüzden e, Sound Suppressor daha yararlı. Burada kazanacağımız iki metrenin açıkçası çok inanılmaz bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Adamı daha hızlı aim'e girmektense. Ee, üçü birden, yani ikisi birden hem barrel hem suppressor olarak da agency'yi kullanırsak da bir tık daha uzağa vuruyoruz ama e, hemen bakalım ona da. Nişana girme hızımız çok fazla değişiyor. Bakın, o ikisi birden olan burada işte yüz on yedi metre sprint, yüz on yedi milisaniye, on yedi milisaniye fazla oluyor. Aynı şekilde burada bakın, ko- hızlı koşudan sonra, yani silah yukarı bakarak koştuğumuz tactical koşudan sonra da burada kırk ellilik bir fark oluyor belki de. Dediğim gibi sound suppressor daha hızlı. Ee, o yüzden onu kullandım. Video oynuyor zaten. yirmi bir kill'lik bir video sizi bekliyor. Dediğim gibi aşağıya Warzone Stats'ı açık olup üç K D'si de üç ve üzeri olan arkadaşlar P S N isimlerini bırakabilirler. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız bana çok büyük desteğiniz olur. Dediğim gibi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Your teammate is redeploying. Stand by.
Hayır. Tek kişi burada bir yerde işte. Öldü. Ay, çek, atıyor. Bak arabanın teki geliyor. Abi. Loadout çektiler. Gel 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 gel. Başkaları da var ha Kerem. Şurada.
Movement! Requesting recon.
Var evet.
Be advised, U A V is bingo fuel.
Ben sağdakine gittim. O iki kişi. Lan oğlum ne oluyor? Herkes bir yerde loadout alıyor. Sağdan gitti. Solda da adam var shop'ta.
Target area marked. Cleared hot.
This is Striker three one, good copy. Strike in.
Evin içinde.
Marking rally point. Hostile maneuvering.
Taking fire!
Sen dağın sağını tut.
Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
Başka düşürdün mü? Gördüm gördüm. Abi sen nereden çıktın ya?
Find medical.
Hadi. Tam şu turuncu.
Moving.
Ölüm şopu yani. Böyle bir şop yok ama. Düzgün bir yere in artık. Al sana sniper.
Sniper rifle marked.
Bende adam var. Gel de.
Motherfuckers!
Şu evde adam olması çok muhtemel bir silah.
Moving.
Evet, gördüm.
Mark the target.
O, o eve sıkma bence. O eve doğru gelecek çünkü. Helal. Nerede? Ha.
Mark the target.
Oha. Ona iki kişi girelim istiyorsan. Ana burada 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 burada. Te- Oo.
Here, over here.
Evin çatısı.
Gas is moving. You can win this.
Onlara sıkan vardı ama.
Tango.
Diğeri de sola doğru. Sana attı biri. Dikkat et.
Grenade out!
Hayır.
I got you. I got you.
Aşağı düşme komple. Önümüzde.
Gas is closing.
That's it. Back at it.
Hafiften ilerlememiz gerekiyor.
Less than five to go. Bring home. Gas is moving.
Everyone in the safe zone.
Hayır.